on dokuzuncu yüzyılda dönemin soylu ailelerinden Monnier ailesinin kızı olan Blanche Monnier bir Mart bin sekiz yüz kırk dokuzda doğmuştu. Büyüyerek genç kız olan Blanche Monnier güzelliğiyle dünyalara destan olurken yirmi beş yaşındayken bir avukata gönlünü kaptırmıştı. Ailesine göre avukat alt sınıf olarak tabir edilen sınıftan idi. Blanche'den yaşça büyük olan avukat başarılı da olmadığı için maddi durumu iyi değildi. Kızın ailesi parasız bir avukatla evlenmeyeceğini söylüyordu. Gayet masumane gibi görünen hikayeyi izlemeye devam edin. Siz de çok şaşıracaksınız. Hadi zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Ailesine karşı çıkan Blanche'in annesi Lucy, kızıyla baş edemeyeceğini düşünerek kızını bir odaya hapsetti. Odaya kapattıkları kızının kaybolmuş olduğunu söylediler. Annesi Lucy ve erkek kardeşi Merkel yalandan da olsa yas tutarak normal hayatlarına devam ettiler. bin dokuz yüz bir yılında Paris savcılığına gelen bir mektupta yazanlar polis ve savcılığı harekete geçirdi. Mektupta yazanlar şu şekildeydi. Sayın savcım, sizi fevkalade ciddi vaka hakkında bilgilendirmenin onurunu yaşıyorum. Madame Milner'ın evinde kilitli bir kadın hakkında konuşuyorum. Neredeyse açlıktan ölecek. Son yirmi beş yıldır kendi pisliğinde, çürümüş çöplerin içinde yaşıyor. Okudukları karşısında şok olan polis ve savcı, mektupta yazan ailenin aristokrat bir aileden geldiğini ve kendi cemiyetleri tarafından sevildiğini biliyordu. Yapılan ihbarla harekete geçen polis, Monnier'ların evinin üst katında gizli bir oda buldu. Zavallı Blanche de odadaydı. Maddi durumu iyi olmayan bir avukatla evlenmesine izin verilmeyen kız, ailesi tarafından güneş almayan, dışkı ve yiyecek çöpleriyle dolu bir odada yirmi beş yıl boyunca tutulmuştu. Yetersiz beslenmeden kaynaklı olarak adeta bir deri bir kemik kalan Blanche hastaneye kaldırıldı. Blanche yıkanmaktan ve yeniden gün ışığı görmekten dolayı oldukça mutlu olduğunu gören hemşireler onun nazik ve mutlu olduğunu belirttiler. Olayın ardından kızın annesi Lucy tutuklanarak cezaevine gönderildi. Cezaevine girdiği aynı ay kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Erkek kardeşi mahkemeye çıktı ancak zihinsel olarak yetersiz kabul edildiği için beraat etti. Ailesinin sırf maddi durumu iyi değil diye evlendirmek istemediğinden dolayı genç kız yirmi beş yıl güneş ışığı almayan bir odada tek başına tutulmuş. Akıl alır gibi değil. Olay sonrası kıza anoreksiya nevroza, şizofreni, teşhircilik ve birçok sinirsel hastalık teşhisi konuldu. yirmi beş yıl esaret sonrası tekrar hayata bağlanamayan Blanche Monnier bin dokuz yüz on üç yılında sanatoryumda hayatını kaybetti. Bu arada aşık olduğu ve maddi durumu iyi değil diye evlenmesine izin verilmeyen avukat ise bin sekiz yüz seksen beşte vefat etmişti. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.